Evet sevgili dostlar, sizlerle beraber Mi on dört T'nin P U B G performansına bakacağız. Şöyle oyunun kurulumunu yaptım. Çok akıcı olduğunu size söyleyebilirim. Tabii ki ekrandan siz de takip edebilirsiniz.
Herkes ışıklar dokuz. Güneş başta doğar güler yüze sevinç ve dolarız her bir hücrede. Çocuklar neşeyle
Demo kısmında gayet başarılı. Şöyle grafiklerde hiç takılma, donma vesaire yok arkadaşlar. Bunu buradan belirteyim.
barışla,
Evet.
sevgiyle, bir gün herkesin yanları, yanlarıyla mutlu olun.
Çok akıcı.
Bayramlar dalgalanır gökyüzünde, şarkılar yankılanır her köşede.
Evet.
Çocuklar güler gülerler, bayramdır
Şöyle hızlanalım. Ben grafiklerin gayet başarılı olduğunu düşünüyorum dostlar. Oyun önerileriniz için alt tarafta yorum yapabilirsiniz. Yorumlara nazaran ben de sizler için istediğiniz oyunları ya da farklı bölümleri çekebilirim dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.